Dünya ekonomilerini kendi tek gücü altında bulunduran bazı Avrupa devletleri diğer dünya ülkelerinin de kendi ekonomik gücünün altında kalmaları için ne yaptılar? Sadece verdikleri savaşlarda yeraltı, yerüstü kaynaklarını kurutmakla kalmadılar. Kendi refahları için, kendi nesillerinin devamı için, doğal yaşantılarının devamı için genetiği bozulmamış 1000 yıllık olan tohumlarımızı alıp kendi ülkelerine götürüp depoladılar. Verdikleri savaşlarda Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Türkiye'de ve dünyanın başka ülkelerinde verdikleri savaşlarda doğal gazını, petrolünü, altınını, bırakın bunları almakla beraber genetiği bozulmamış o tohumlarını çaldılar, götürdüler. Evet, nereye mi götürdüler? İsviçre ile Belçika arasında Svalbard diye bir bölge var. Gerçi böyle yerler çoğalmaya başladı ama yerin binlerce metre derinliğinde oluşturdukları soğuk mahzenlerde bunları depolayarak yıllar sonrasının hazırlığını yapmaya başladılar. Bizim Müslümanlarımız ne mi yaptı? Bunlara verilen hibrit tohumları, genetiği bozulmuş olan tohumlarla toprağına ektiler. Daha sonra yaşamını devam ettirmeye çalıştılar ama verdikleri tohumlar da bir türlü verim alamadılar ve verim alsalar bile birçok hastalığa neden oldu. Dedim ya, ülkeler kendi refahı için, kendi zenginlikleri için hiçbir ülkeye acımadılar. Kendi ekonomik güçlerinin tek el altında toplanması için bütün insanların geleceğini oynamaya başladılar. Bizim Müslümanımız ne yaptı? Hani Müslüman birden fazla iki defa aynı yerden ısırılmayacaktı. İki defa ısırıldın, 10 defa ısırıldın, binlerce defa ısırıldın, hala uyanmıyorsun ey Müslüman. Peki sen Müslüman mısın peki? Evet. Bize kalan ise gerçekten bu uykudan uyanmamız, kendi refahları için bizim hayatımızla oynayan insanların hangi devletse, hangi dine, hangi ırka sahipse bunların önüne geçmemizdir. Çünkü bizim sorumluluğumuz bizden sonra gelecek olan nesillerimize güzel bir dünya bırakmak, güzel, sağlıklı, doğal besinlerle beslenecekleri sağlıklı bir dünya bırakmaktır. Evet. Hiçbir insan elinin değmediği, doğal olarak topraktan ağaca, ağaçtan bize sunulan o eşsiz hizmetlerin karşılığı. Evet, baktığımız zaman burayı arı veyahut da karınca ısırmış. Çünkü doğal olduğu için ısırmış. Bize kalan ise diğer kalan ürünleri, sağlıklı kalan ürünleri tüketmektir. Hepimize afiyet olsun.